Arkadaşlar hoş geldiniz. Batuhan Güneş ben. Bugün size bir sürprizimiz var.
Ben de Elif Kumsal Güneş. Biz bu e, küçük fareyi, yani cüce fareyi, cüce hamster'a e, ev yapacağız. Yeni yer yapacağız yani.
Onun adı ne Kumsal?
Alvin.
Peki neden onun adı Alvin?
Çünkü Alvin'e çok benziyor.
Evet, Alvin sincapına çok benziyor.
Evet.
Peki ne malzemeler kullanacağız?
Makas, kağıt bant, taç, karıştırma çubukları, falçata, e,
Kebap şişleri,
evet,
kelpeten,
kerpeten, kürdan, çöp şiş ve
cetvel.
e, bir tane daha falçatamız var. Bir de sıcak silikon.
Evet. Arkadaşlar biz otuz litrelik eski bir saklama kabımız var. Bunu dekore edeceğiz.
Evet.
Kumsal'ın odası, odasına koyacağız.
Evet.
Artık Kumsal odasında hamster beslemek istiyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu eski ev çok küçüktü. on bir yeni ev yaptık. Çok, çok küçüktü. Ondan büyük bir ev yapmayı karar verdim.
Peki onun eski evi neden küçüktü?
Çünkü e, saklama kabında yaşıyordu hayvan.
Evet, çünkü çünkü onu dövmüşlerdi.
Küçük bir saklama kabı. Evet. Şu erkek. Orada bir erkek var. Onun yanında bir kız var. İşte e, dövüşüyorlardı kız için. Yani kız.
Kız için kavga mı edilir ya?
Evet. Yani.
Dövüyorlar mıydı senin oğlunu?
Evet. Bu benim.
Evet arkadaşlar, isterseniz yapım aşamasına geçelim.
Dört.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Önce projelendirmeyle başlıyoruz her zamanki gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an bu.
Evet, bu videolarımızı artık hep Kumsal anlatacak çünkü bu onun kafesi.
Evet. Zaten bu hayvanlar da benim bir tek.
Bu ne Kumsal?
E, şu an bu bizim kafesimiz.
Evet. Buraya ne yapacağız üç duvarına?
E, bir şeyler kaplayacağız artık. Çöp.
Arkadaşlar bunun üç duvarını kebap şiş kebap şişleriyle kapatacağız. Doğal bir görünüm vereceğiz. E, dekor, dekorasyon yapacağız. İçerisini talaş dolduracağız.
Evet arkadaşlar.
Sonra Kumsal ev yapalım mı?
Evet, işini evde yapacağız.
Bir adet ev yapacağız. Bir adet ufak tatlırvalli yaparız.
Evet.
Böyle bir tatlırvalli yaparız.
Evet.
Bir de çark yaparız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir tane de çark yaparız. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu saklama kabımız e, kameraya şu an sığıyor mu bilmiyorum. Evet, tam sıfıra sıfır sığıyor. E, burada daha önceden bir çatlağı vardı. Bu koli bandıyla yapıştırdık. O yüzden biraz sararmış. Çok önemli değil. Biz bunu yıkadık, temizledik. Şimdi komple buna sıcak silikon çekeceğiz. Üzerini kebap şişleriyle kapatacağız. Aynı şekilde sağ ve sol tarafına da aynısını yapacağız. Altına talaş sereceğiz. Güzel bir görünüm olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle görünüyor galiba.
Ve arkadaşlar ben bunu hiç elimden bırakmam. Şimdi yuvası küçük olduğu için o da seyretsin.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar isterseniz imalata geçelim. Sıcak silikon tabancasıyla uygun yerlere sıcak silikon sıkacağız. Üzerini kebap şişleriyle kapatacağız. Kafesimizin üç tarafını duvar oluşturduktan sonra aksesuarlarını yapacağız.
Evet.
Bence nereye gitmemiz lazım?
Nereye?
Time lapse'e.
Arkadaşlar timelapse'e geçiyoruz o zaman.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yapımızın sonuna geliyoruz. Bu köşe kenarları kapatabilmek için şöyle iki kat yaptık.
Evet.
Diğer kenarda bunu görmüştünüz.
Evet arkadaşlar.
Ve bu sıcak silikon e, <clears throat> hızlı donduğu için biraz dandik yaptık. Ama toparlayacağız. Nasıl toparlayacağız? Tabanına ve uç noktalarına yine sıcak silikon çektik. Sağlam olabilmesi için. Yani şu an sıcak silikon donma aşamasında, o yüzden örneğin bu altlar boş. Bu altları böyle komple silikon çektik. İkinci kat olarak.
Evet.
Böyle kalın kalın sıcak silikon çektik arkadaşlar.
Evet.
Bakın yine döndü.
Arkadaşlar ben size ee, bir şey göstereyim. Tata ben bunu hep ben bunu gösterdim size.
Evet, Kumsal timelapse içerisinde sürekli Alvin'i gösterdi.
Evet.
Çünkü Alvin çok uslu bir yine şey Gonzales. Yine Guinea pig diyecektim lan.
Evet. Evet.
Karıştırıyordum.
Evet.
Arkadaşlar bu uç noktasına da yine üstten de sıcak silikon sıkacağız.
Evet. Yani sağlam olması için bu arada arkadaşlar bu tekerlekli.
Evet, bu tekerlekli bir saklama kabı.
Evet. Ama tekerleklerini çıkartarsanız e, yerinde durabilir.
Evet, tekerlekli çünkü dış tarafında.
Evet.
Ama tekerlekleriyle ne işin var ki senin Kumsal? Oyuncak mı bu?
Hayır.
Ney bu?
Saklama kabı. Bence saklama kabı güzel oldu. Burası bu arada güzel oldu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Evet.
Biz e, hamsterımızı daha fazla rahatsız etmeyeceğiz. Talaşını koyup eski evini de koyacağız.
Koyacağız.
Hamsterımız zaten bir evi var. Yem kabını, su koyunu, kabını koyacağız. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Evet.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Hamsterımızın evi bu şekilde.
Evet.
Üç tarafını kebap şişleriyle döndük.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel oldu bence.
Kafesimizin üç tarafını background olarak, arka plan olarak kebap şişleriyle döndük.
Evet.
Bir adet tatlırvalli, bir adet ev, bir adet tünel.
Bakın hayvan, hayvan, hayvanını koyayım mı hayvan?
Koy bakayım.
Bakın. Sapsarı bir yer.
Evet. Şöyle arkadaşlar, genel görünüşü de bu. Çok hoş oldu.
Evet. Çok hoş yani. Güzel. Karizmatik. Güzel.
Evet Kumsal, kafesin hakkında ne söylemek istersin? Burayı ben her zamanki gibi dağıttım.
Ee, çok güzel olmuş bence.
Bu kafes nerede duracak kızım?
Benim odamda Duracak.
Evet.
Çünkü e, bunları gördüğü zaman böyle yapabilir. Ya, e, kötüleşebilir yani ev. Ondan böyle yaptık.
Evet.
Ondan e, işte benim odama koyacağız. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar genel görüntüsü bu şekilde. Çok dekoratif oldu.
Evet, çok güzel oldu bence.
Ee, doğal malzemeler kullanmayı tercih ettik.
Evet. Güzel. Güzel. Bu. Güzel bir.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Bağlayacağız işte ya.